Çağan en geride oynayan isim. Çağan hamle yapmaya çalışıyor sağ tarafa doğru. Ergin Varol, Ergin, Ergin iki kişiyi düşürdü. Mükemmel bir gole imza atıyor. Cenk gönderdi. Gökhan hareketlendi. Hakan, Gökhan kaç kaçıyor. Gökhan dışarıya. Mehmet Hamit kaçmaz çıkıyor. Kazandı Batın. Pası Emir'e. Emir geçti rakibini. Emir Enes Tasu müthiş kurtardı. İki pozisyonda da başarılı. Batın'a doğru. Batın birebir de etkili bir isim. Tek top oynadı. Yasin Turan. Yasin. Yasin pası Ergin'e. Ergin plasesi çok şık bir gol. Hakikaten usta. Ergin pasını aktardı. Emir'e yön direkten geri geldi. Seken top bir kez daha direkt. Üst üste direkler. Üst. Ergin pasını aktardı. Emir'e yön direkten geri geldi. Seken top bir kez daha üst üste direkler. El beklentisi var bir de orada. Cem Koç topu aldı. Cem gidiyor. Cem dışarıya, o da yerde kaldı. İki pozisyonu kaleyi net görebilmesi lazım. Onur geldi. Onur vurdu. Top ağlarda gol bir bir. Müdahale. Ergin direkt kaleye. Enes sekti. Batın kalksa ya. Topu ağlara gönderecek belki de. Ergin Varol. Ergin şutu ortada kalan top yerde kaldı Yasin. Kalk diyor hakem. Hakan. İleri doğru. Ergin Varol çok şık geçti rakibini. Tek daldı. Ergin geçebilecek. Boşta kalan top ve gol. Yasin. Kontrolü Enes. Çağan hata geldi. Emir, Emir, Emir açısı daraldı. Cenk yanağlarda. Cenk hemen sol tarafa. Emir. Emir, Emir Reyun top ağlarda gol. üç puan.